Gayrimenkul danışmanı M H P Alanya İlçe Teşkilatı Yönetim Kurulu üyesi Kamil Çiçek, sosyal medya üzerinden Alanya Tapu Müdürlüğü'nde işlerin ağır işlemesi nedeniyle kurum müdürü başta olmak üzere çalışanlar olduğuna yönelik sert eleştiride bulundu. Kurum müdürü Fikret Ayman konuyla ilgili Çiçek hakkında suç duyurusunda bulundu. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Kamil Çiçek, sosyal medyada paylaştığım akabinde gazetelere manşetten girilen tapu meselesiyle ilgili tapu müfettişleri bilgime başvurdu. Ben de yaşadığım meseleyi müfettiş beye aktardım. Bu arada benim paylaşımımdan sonra müfettişlerin incelemesi sonucunda birçok yolsuzluk ortaya çıktı ve bazı personeller açığa alındı. Sosyal medyada yazışmalar devam ederken bir yorumumda gayri ihtiyari aman müfettişlere dikkat olayın üzeri örtülmesin diye yazdım ve birkaç saat sonra vicdan yaptım ve yorumumu kaldırdım. Müfettiş bey o yorumumu görmüş ve niye müfettiş üzerinden algı yapıyorsun dedi. Ben de özür diledim ve olayın üzeri kapanmasın diye böyle yazdım dedim. Sonra müfettiş bey bak olayın üzerini kapatmadık. Bu yolsuzlukları kim çıkardı? Biz çıkardık dedi. Görevini layıkıyla yapandan Allah razı olsun. Tapu müdürü bana hakaret etti diye suç duyurusunda bulunmuş. İfademizi verdik. Bir hakaret söz konusu değil. Aynı mekanda onlarca vatandaşın isyanına, hakaretine kulaklarını tıkayıp da benim sosyal medya paylaşımımdan kendine bir hakaret çıkaran şahsı kınıyorum dedi. İdareci olmak, kapalı kapılar arkasında avam kamarasına sırtını dönüp lordlar kamarasıyla alem yapmak değildir. Ben paylaşımımda işini bir günde yaptığın insanlardan ne aldın demedim ki hakaret etmiş sayılayım. Kamuoyunda konuşulan onca dedikodu olduğu halde bir tanesini yazmadım ve yine yazmıyorum. İdare makamı mazeret makamı değil çözüm makamıdır diyerek duruma tepki gösterdi.